Merhaba.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Eyvallah kardeşim. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Eyvallah.
Şöyle geçelim mi? Geldim, geldim. Merhaba.
Sen emanetim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Her şey tam mı yeğenim?
Tamdır amca, her tarafa adam yığdık.
Güzel.
Merhabalar, hayırlı olsun.
Birader, ya bizi bir alsan da biz bir prova yapsak, ses düzenine falan baksak.
Sanatçılarımıza bir yol açalım.
Yaşa. Geç solistim, buyur.
Bir dakika. Hani beş kişi olacaktınız siz?
Arkadaş ses teknikeri. Ayar çekip çıkacak.
Ne baktın o kadar kardeşim be? Yine beş kişi parası vereceksin, merak etme.
Peki, geç.
Eyvallah.
Bunun ne işi var burada?
Ya öldü çocuk iki gündür, sevaptır hadi.
M K C komiserim çok kızacak.
Bir şey olmaz.
Ben karışmam vallahi, size kızar.
Sana da mı makyaj yapsaydı?
Niye?
Gözüne.
Ya boş boş konuşma, geç. Ver çantayı. Hadi arkadaşlar kurulun hadi, hadi, hadi.
Hoş geldin.
Ekrem içeride dünürünü karşılıyor.
Ekrem içerideymiş. Bizimkiler girdi.
Şimdi o Ekrem'iti düğün bitmeden ha oradan çekir gider.
Emin misin teyze?
E, buranın bir ön çıkışı var, bir de burası var da. Buralara sürünüyor it.
Dur sen burada, dur dur. Bak doğru yerdeyiz. Koruyorlar. Sen ona, ben buna.
Evet sayın misafirler, düğünümüze hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun lan? Adamın düğünü oğlum, sen kimsin Ekrem'le konuşacaksın?
Yeğen abi mühim mesele. Mahallede polis var. Ekrem Baba'ya söylemem lazım.
Ne oluyor lan orada?
Amca durum var. Gel.
Ekrem Baba bir şey diyeceğim ama anneme bir şey yapmayacaksan...
Kim lan bu? Benimle pazarlık ediyor.
Ekrem Baba vallahi annem suçsuz. Lütfen ona bir şey yapma.
Söyle.
Mahalleye polis almış.
Bulun, öldürün. Sonra da mahalleden çıkacağız. Bana bak. Düğündekiler bir şey bilmeyecek. Kızımın gününü neden?
Tamam amca. Yürü. Bunu alın. Bir yere götürün. Anasını da bulun, derhal bana getirin.
Var her zaman olan şey.
Hareket var. Tekrar ediyorum, hareket var.
Annesi Amca.
Oğullarını da mı düşünmedin lan?
Onun boyu posu devrilsin. Senin de Allah belanı, hoca da selani versin. İki can seni kabul etmeyecek.
Götürün arka çıkışa. Geliyorum.
Seni yakanı bırakmayacağım. Bırakmayacağım seni yakanı.
Bunu diğerinin yanına.
Acil durum. Anladılar. Teyzeyi aldılar. Tekrar ediyorum, acil durum. Deşifre olduk. Teyzeyi aldılar.
Dünür, senden bir istirhamımız var. Çeyiz gibi düşün.
Buyur Dünür.
Polis mahalleye girmiş. Peşinden de helikopterleriyle, tomalarıyla dalacaklar. Ben çıkacağım. Mahallenin girişinde benzinlik var. Polis mahalleyi bastığında benzinliği yakacaksın.
Sen ne diyorsun Ekrem?
Biraz kavrulsunlar ki bir daha buraya dokunmadan önce üç defa düşünsünler.
Benzinlik patlarsa mahallede yanar.
Benden sonrası tufan. Ben dönünceye kadar da söner zaten.
Torunumu kucağıma alacağım. Bundan emin olabilirsin.
Gidiyor musun baba?
Vakittir.
Ekrem çıkış yaptı. Ekrem çıkış yapıyor. Tekrar ediyorum, Ekrem çıkış yapıyor.
Evet, damadın halasının kuzeninin özel ricasıyla erken halay.
Demek fişek Ekrem'i almaya geldiniz ha? Gelin lan! Gelin alın beni! Ama bak! otuz saniye içinde gelmezseniz kuşunuz ölecek ona göre!
Dikkat edin, dikkatli olun, dikkatli olun. M K C ve Barça komiserim geliyor. Yaşlı kadın yanlarında. Saffet, Meto.
Volkan! Meto! Meto gel!
Komiserim.
Al teyzeyi birime Meto. Acele et Meto.
Gel teyzem gel. Alın, alın, alın.
Yürü, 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 yürü. Koru, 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 koru. Yürü, yürü. Hemen birime, hemen birime Meto.
Yürü, yürü.
Emredersiniz komiserim.
Alın, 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 alın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.